Ee, şöyle eskiden e, benim çocukluğumda e, bu yollar yoktu. Irmaktan insanlar gelip gidiyordu traktörlerle, kamyonlarla. Tabii şimdi e, çağ değişti. Son dönemlerde son yirmi yılda yollar yapıldı, betonlar döküldü, asfaltlar yapıldı. Ar- şey araziler engebeli olduğu için <clears throat> ulaşımda bayağı zorluk çekiyorduk. Okul servislerimiz de zorluk çekiyordu. Şimdi şöyle köyümüze haftada bir gün doktor hekim geliyor. İşte ilaçlarını yazıyor vatandaşların. Eskiden tabii benim çocukluk dönemimde işte yetmiş, seksen, seksen üçlü yıllarında insanlar toplu taşımayla köyde işte bir iki tane minibüs e, o tür çalışan arkadaşlarımız vardı, komşularımız vardı. Onlarla hastaneye gidip geliyorlardı. Tabii hastane süreçleri malum hepimizin bildiği gibi o dönemlerde sıra, işte e, maddi imkanları olmayanlar işte özel doktora gidiyorlardı işte. Bunlar tabii o zamanlar kaynak da yoktu. Bu kadar tarım ilerlememişti, fındık yoktu. Buğday, mısır, tütün yapılıyordu. Hani tütün de kolay yapılmıyordu. Bir yıl çalışmanın sonucunda bir ton tütün çıkıyordu o dönemler. İnsanların temel ihtiyaçlarını, gıdalarını ancak karşılayabiliyordu. Tabii ki insanlar gece hastalanmamak için dua ediyorlardı. Hastalandığı zaman araç yok. İşte komşusunu çağıracak. Tabii ki bu bölgede de e, abilerimiz vardı, yardımcı oluyorlardı ama insanlar doktora giderken bile ben ya işte e, sağdığım ineği satacağım ya danamı satacağım diye gidiyorlardı. Para yoktu. Ama şimdi tabii ki şimdi çok değişti. Yani hatta bizim burada bir tane e, abimiz <clears throat> şeyden düştü, merdivenden düştü, helikopter geldi aldı. Yani bu kadar ilerledik.
Valla ben iki bin on dokuz Mart ayında yeni muhtar oldum. Muhtar olduğum senelerde de tabii o zamanlarda da parkeler vardı, çöpler yine alınıyordu. Ama ben muhtar olduğum zamandan itibaren e, çok yüksek miktarda parke alımı yaptık. Ve bunlar e, geldi, döşendi. İşçiliği de e, özel idare tarafından yapıldı. E, içme suyuyla alakalı problemlerimiz yüzde yüz giderildi. Şu anda üç yüz hanenin üç yüz hanesi de e, suyla buluştu ve yirmi dört saat akmak suretiyle bu. Tabii eksikliklerimiz yok mu? Var ama zamanla onlar da gideriliyor. Çünkü biz e, gerek valilik makamına gerekse il özel idaresine yazılı veya sözlü müracaat edildiğinde e, hiçbir ret cevabı almadık. Gerçekten de köyler çamurdan geçilmiyordu. Yani e, biz çocukluğumuzda okula gittiğimiz zaman çizme diyorduk. Biz o zaman çizme giyerdik. Çamurdan geçilmiyordu. Bu bir gerçek. Yani kimse bunu e, böyle değildi diyemez. Kanalizasyonlara gelince kanalizasyonlar köylerin içerisinden akıyordu. O da bir gerçek.
Su bizim özellikle köy adına konuşuyorum. Bizim köyün adına konuşuyorum. Bir orta cami dediğimiz bir alan var. Yaklaşık olarak köyün üçte biri bile suyla buluşmamıştı. Millet genelde su ihtiyacını e, çevresindeki çeşmelerden karşılayabiliyordu. Mesela benim muhtarlığım döneminde on yedi tane göze yapıldı sıfır olarak. E, ve gözeler de çok donanımlı, kapaklı, kilitli. Biz iki bin on dokuz yılında üç bin, iki bin yirmi yılında beş bin, iki bin yirmi bir yılında dört bin beş yüz adet olmak üzere ceviz fidanı aldık ve biz bundan teşvikli aldık. Bunu da Gözova köyünde milletimize dağıttık, köy halkına dağıttık ve bunların dikimini de gerçekleştirdiler. Birkaç hanede traktör ve patoz vardı. Onların kapısında bir hafta on gün beklediğimiz oluyordu. Şu anda her evin ön-, önünde traktörü olduğu gibi çoğu evlerde de çift traktörler, arabalar var. Yani bu, e, şeyde köylerde aşırı derecede iyi şeyler olmaya başladı. Tokat Valiliği'nin yine e, bir milyon koyun projesi diye bildiğim koyun projesinde çiftçilerimiz e, iki yıl ödemesiz beş yıl vadeyle koyunlarını da aldılar. Hayvancılıkla alakalı o köyün de vermiş olduğu teşvikler var. Ve bunlar da çok e, uygun teşvikler, faizsiz. Bunlar da köylü açısından çok iyi şeyler, çok iyi gelir getiren işler.
Köyümüzün asfaltı daha önce vardı işte on on beş yıl önce yapılmıştı. Tekrar gene bu sene yazın tazelendi. Ceyran direkleri değişti. Çok güzel oldu. Bu kışın mesela bir haftadan beri çok kuvvetli rüzgarlar esti. Ceyranlarımız kesilse de bir on dakika içinde tekrar gene geldi. Allah razı olsun, direklerimiz değişti. Su sıkıntımız olmuyor. Enerji sıkıntımız hiç yok. Su depomuz tekrar gene tamir gördü bu yazın. Tertemiz su içiyiz. Allah çok şükür devletimiz bize çok yakından takip ediyor. Sayın Valimiz olsun. Yollarımız mesela kışın kapanıyor, kapanıyor ama özel idaremiz hemen açıyor yollarımızı. Ayın ilk haftasında aile hekimi geliyor. Köy kahvesinde bütün yaşlı insanların ilaçlarını yazıyor. Evine de gidip kontrol ediyor yaşlıların. İlaçları öyle yazılıyor köyümüzde. üç ayda, dört ayda bir korona aşısı yaptırıyor. Yaşlı insanlar evinden çıkamayan insanlarımız var. sekiz on kişi. E onlar diğer sekiz on kişi tekrar gene oluyorlar sırayla. Korona aşısı için de çok rahat ettik. Allah razı olsun. Şimdi tekrar gene gelecek. Kahvede gene liste yaptık. Bir hafta içinde tekrar gelecek aşı vurma.